Sıcak tutuyor iyi. Kalın kadife. Bir dur bakalım. Şöyle bakayım da biliyor musun?
Konya'da Kırmızılı Kadın adıyla tanınan, hikayesiyle belgesellere ve dizilere konu olan Sultan Özcan'a özel kırmızı elbise dikildi. Kırmızılı Kadın olarak tanınan Sultan Özcan'ın gerçek hikayesi görünenden çok başka.
Firdevs mi adın da?
Firdevs. Buraya sana güzel elbiseler hem de kırmızı.
He. Ha iyi kırmızı.
Sen kırmızıyı çok seviyorsun diye özellikle kırmızı.
He, vallahi kırmızıyı çok severim.
KOMEK ekibi tarafından çarşıdan araçla alınan Özcan, kurs merkezine getirildi.
Takımın ne var ya biliyor musun? Evet.
Aha.
Şeyle
Tamam. Ee, şimdi geliyoruz. Ee, ölçüleri alınacak. İşte e, öyle bir şeyimiz olacak. Nasıl bir şey istiyorsun abla?
ha işte o kalın kadife tamam şeyler oluyor ya kalın.
Elbise. Polar.
He.
Evet. Kalın olsun, sıcak tutsun, kırmızı olsun.
Onun hani kı, kı he sıcaklığını uçunu he. Kalın alayım diye. Benim evde var eski değil şey. Eski biliyor musun kalın.
Ondan memnun muydun? Güzel miydi o da?
He o pek sıcak tutuyordu biliyor musun? İyi, iyi manto dikmişler. He. Ben şunu kendim aldım dikti şurada mağazadan biliyor musun?
Ya bunu kendin mi diktin?
He, metresi iki yüz elliden iki metre, ha üç metre aldım.
Bu da güzel. Dikişi nerede öğrendin?
yedi yüz elli.
Dikişi nerede öğrendin?
Ben Giresun'da öğrendim. Şey orada kaldım. Benim ayrıldığım adam orada biliyor musun? Memuru. Ya şuraya işi Mevlana'ya her gün gelirdim canım da.
Her gün geliyor musun?
He, bu yandan Sedirler Mahallesi'ne gidiyor. Bizim abinin evi var ya biliyor musun? Sedirler tarafında. He, o yanda.
Bu tarafları da biliyorsun o zaman.
E, Sedirler'de de çok kaldım. Kaldım şey, iyi çekiyor. Şey biliyor musun? Telefonu iyi çekiyor bak. Ben sınıf başkanıydım okulda.
Bak şu bina.
He.
Ya.
Vallahi öğretmen. Beni sınıf başkanı seçti de. İşte yirmi sene evli kalınca çocuk olmayınca boşadık biliyor musun? Komek hadi ne? Hadi.
Hacı Sadık Komek Merkezimiz burası.
Ya hadi sonra şey.
Burada Zenobia'nın sana dikilecek kırmızı elbiselerin üretildiği yer.
Ha iyi dur bakalım. He.
Bu sıcak polarları biz burada üretiyoruz.
He. İyi. Ha hoş bulduk. Hoş bulduk. İyiyiz valla siz nasılsınız?
Gel şöyle hadi içeriye geçelim.
He.
Şu, şu ileriye.
He, soruyor musun? Muhtarlık. <laughs> Bura biliyor musun? Muhtarlığa diyorum. He.
Ne içersin? Abla.
Ne? Vallahi sağ ol. Daha şey, şurada şey içtik.
Olsun, burada da başka bir şey iç.
Ne desen kahve içelim, içelim bağlı şey. Ne isteyim vallahi kendinize ne derseniz.
Ne yapalım sana? Kırmızı mı olsun, başka bir renk mi olsun?
Ya kırmızı varsın şey.
Yukarıya çıkalım. Bizim Ar-Ge bölümümüz var.
He.
Sana gösterelim yaptığımız ürünleri. Sen içinden beğen.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Kırmızısından sana bir ceket dikelim.
Hoş geldin Sultan abla.
Sağ ol, hoş bulduk.
Bunun üstünde çiziyorlar.
He.
Bilgisayarlarda tasarlıyorlar. Burada dikiyorlar bak makinede.
He biliyorum. Şurada kalıp alıyor değil mi? Şey alıyor.
Burada kalıp çıkartıyor.
He.
Buralarda da o kalıpları dikiyorlar.
He. Görmüyor musun? Kolar şeyin içinde düzmüşler şöyle mantoları. E, fiyatı kaç dedim? üç milyar dedi. Ben dedim bir manto pahalı veriyorsunuz. üç milyar <laughs> olmaz dedim.
Biz sana diktik ondan Sultan abla.
E, diktin mi?
Biz sana diktik ondan.
Ya vallahi öyle dedi bak.
Konya'nın ünü ülke sınırlarını aşan Sultan Özcan için özel bir kumaştan hem kışlık hem de yazlık elbise
üç milyara ben bir milyar. E.
Sana bak şöyle
üreten KOMEK Zenobia tasarım ekibi elbiseleri Sultan ablanın beğenisine sundu.
Ha he iyi, iyi olmuş. Ya iyi, siz iyi dikiyorsunuz, iyi.
giymek denemek ister misin?
Deneyelim mi?
Deneyelim mi?
Elbiseleri üzerinde deneyen Sultan Özcan'ın mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Şöyle üstünden kış kar yağan giyebilir biliyor musun mesela?
Evet.
Karlı yağmur. Bu suda geçirmez.
Ama e, iyi, naylon.
Bu yağmur geçirmez.
E,
Motorisine göre.
e iyi canım. E.
Tamamen tahmini. Hiç ölçü almadık daha.
E bak tam oldu. Hiç sıkmadı da şey
Tam oldu mu?
Kolları mı uzun
etmedi.
Gayet güzel oldu.
biraz?
E,
Kollarını istersen kısaltırız.
e.
Biraz kolları uzun.
Yok canım kısaltma şey. Şöyle hafif ver biliyor musun? Düğmesini ben alayım işte. Çarşı.
Ben alırım.
E.
Bir işi yaptık mı tam
Pullu bir düğme alalım.
E.
olsun.
Bir ara elbiseler için para vermek isteyen Sultan ablanın bu hareketi oradakileri duygulandırdı.
Hediye ettik ama. Evet. Sana hediye.
yüz lira vereyim. Ya, elli bak.
Sen onu bir koy.
E, elli, altmış, şöyle, şöyle yetmiş, şöyle seksen, şöyle doksan, yüz on biliyor musun? Şurada yirmi. He. He. <laughs>
Ama biz sana hediye yaptık. Parayla yapmadık. Sen bize dua edeceksin.
He.
Sonra biz her sene yapacağız sana.
He olur.
Olur mu?
He. He,
Paralarını koy bir kenara.
he, cebime koy. Daha ilk defa taksiyle buraya geliyorum. <laughs> Vallahi bak.
Evet.
He, hani?
Beğendin mi? Büyük.
He, iyi.
Bak içine her şeyi de koyabilirsin.
He, olur.
Şuraya da cüzdanını koyabilirsin.
He, olur.
Tamam mı? Bunu da verelim mi?
He. Sizin kendinizse işte vermesin.
Yok. Kendimizin değil ama bu senin hediyen olsun.
E, o zaman şu çantanın yanına koyalım da he.
Tamam. Tamam. Bu ceketi getirirken çantayı da getirelim sana.
Olur.
Tamam. Anladım. Bilal'den de rica edebiliriz.
He.
KOMEK'in atölyelerini de gezen Kırmızılı Kadın Sultan Özcan, bebek ve oyuncak atölyelerinde duygusal anlar yaşadı.
Gel şöyle.
Misafirimiz de var ama.
Bak, bak Sultan abla bak. Bak şurada bebeklere bak bir.
Ha he iyi.
Gel kucağına al.
He, bunlar şey bebek.
Gördüğümüz bebekler karşıda.
Ha he. He. Bebeğine var ya yalancı bebek.
Seda Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Gerçek gibi.
Elhamdülillah sizler.
He?
Allah'ım iyilik versin.
Gerçek gibi. Bak bir.
He gerçekten mi?
Al kucağına bir tane.
Bak bir kucağına al.
E, yok.
Kucağına.
Yok.
Bak.
Hangisi?
Bir şey diyeceğim. Bak saçına dokun istersen.
İyi canım, esas saçım biliyor musun? Naylon biliyor musun? Naylon çok iyi.
Aynen ya. Yalandan bebekti.
Çocuk elbisesi ne gittiydim de. Çocuk yalancı çocuk. Yani. Esas olsa biliyor musun?
Bak, bak kırmızı otobüs var burada.
O, şey, otobüs.
Şöyle.
Biz bunlarla gidiyoruz değil mi? Böyle otobüslerle.
Bak tekerine falan.
kırk yedi ile biz kırk yedi sekiz ile gidiyor.
Çekiyorum. Teşekkür ederim.
Ha, iyi çıktı.
İyi çıktık. Güzeliz tabii.
Fotoğrafı iyi, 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 şey çekiyor.
Yine gel artık.
Evet.
Merdivenler.
Bura merdivenden biliyor musun?
Tamam.